C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile kahvaltıda bir araya geldi. İkili seçimlerden adaylığa kadar pek çok konu başlığı hakkında baş başa görüştüler. C H P lideri Altılı Masa'nın başarısı için sorumluluk uyarısı yaptı. Peki Kılıçdaroğlu İstanbul'daki vizyon toplantısında neden Ekrem İmamoğlu'yla tokalaşmamıştı? O görüntü üzerine biliyorsunuz çok konuşulmuştu. İşte Kılıçdaroğlu o soruya da M Y K toplantısında yanıt verdi.
Kaftancıoğlu gerilimi, İmamoğlu'nun isminin aday olarak geçmesi ve son olarak tokalaşmamaları. Kılıçdaroğlu'yla İmamoğlu arasında soğuk rüzgarlar esiyor yorumlarına yol açan meseleler masaya yatırıldı. C H P lideri Kılıçdaroğlu meclisteki bütçe görüşmesi sonrasında İmamoğlu'na randevu verdi. İkili Ankara'da salı günü kahvaltıda buluştu. Baş başa uzun bir görüşme yaptı. Edinilen bilgiye göre kahvaltıda belediyenin çalışmalarından adaylığa tüm başlıklar konuşuldu. İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'yla İmamoğlu arasındaki gerginlik başta olmak üzere parti içindeki tartışmalı görüntünün altılı masaya gölge düşürdüğü, masayı dağıtmak isteyenlere koz verdiği değerlendirildi.
Genel başkanları Sakarya'da.
Baş başa gerçekleşen uzun kahvaltıda Kılıçdaroğlu Türkiye'nin kader seçiminde altılı masanın başarılı olması gerektiğini, bunun için herkese sorumluluk ve fedakarlık düştüğünü söyledi. Belediye başkanlarının Cumhurbaşkanı adaylığı konusu da gündemdeydi. Kılıçdaroğlu'nun belediye başkanlarının başarılı çalışmasıyla kendini ispat etmesinin genel seçimlere olumlu yansımaları olacağı yönündeki tutumunu koruduğu ifade edildi. Adaya altılı masanın karar vereceği de vurgulandı. Kılıçdaroğlu'nun üç Aralık'taki vizyon toplantısı altı saat sürmüş ancak en çok yabancı danışman ve tokalaşmama görüntüsü konuşulmuştu. C H P lideri neden İmamoğlu'nun elini sıkmadı? Kılıçdaroğlu o soruya M Y K toplantısında yanıt verdi. Kılıçdaroğlu salona Ankara ekibiyle birlikte girdiğini, onların arasında duran İmamoğlu'nu görmediğini, tam o sırada Altan Öymen'i görüp oraya yöneldiğini anlattı. Sadece üç eski genel başkanla tokalaştım dedi. Bu görüntülerde bir küslük ve art niyet aranmasının doğru olmadığını vurguladı.
Kılıçdaroğlu Almanya'ya gidiyor. Genel Başkan Altılı Masa ve vizyon toplantıları nedeniyle ertelenen Almanya ziyaretini artık gerçekleştirecek. Tarihte belli oldu. Kılıçdaroğlu on dört on yedi Aralık tarihlerinde Almanya'da. C H P lideri iç siyasette tartışmalara neden olan seçim öncesi yurt dışı ziyaretlerine Almanya ile devam ediyor. on dört on yedi Aralık tarihleri arasında Berlin, Frankfurt ve Münih'te olacak. C H P yönetimi Kılıçdaroğlu'nun Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere ziyaretlerinde olduğu gibi yatırım kuruluşları ve akademi çevreleriyle görüşeceğini duyurdu. C H P liderine gezisinde bazı ekonomi danışmanlarının yanı sıra C H P sözcüsü Faik Öztrak ile Genel Sekreter Selin Sayek Böke'nin de eşlik edeceği duyuruldu.